Türkiye Büyük Millet Meclisi Dijital Mecralar Komisyonu olarak çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ee, yeni dönemde de e, bir takvim yaptık. E, bu takvim doğrultusunda TikTok e, hemen e, Ocak ayının içerisinde TikTok gelecek. Yine e, sonraki dönemde Netflix gelecek. Daha sonra Twitter gelecek. Biz bu anlamda çalışmalarımıza devam etmekteyiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi Dijital Mecralar Komisyonu dijital dünyadaki gelişmeleri başta Metaverse olmak üzere yakından takip etmekte. Ve biz gerçekten hani burada e, Gazi Meclisimizde başta dezenformasyonla mücadele konusu olmak üzere e, siber vatan, e, dijital vatandaşlık e, ve e, kişisel hakların korunması konularında çalışmalarımıza devam ediyoruz. İnşallah önümüzdeki e, yasama döneminde de bu çalışmalarımız sürecek. iki bin yirmi birde evet komisyonumuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde en çok çalışan komisyonlardan bir tanesi. Toplam on iki toplantı yaptı ee, ve bu e, toplantılarda e, hem Türkiye'nin hem dünyanın dijital gündemini konuştuk. E, bizim için temsilcilik meselesi önemliydi. WhatsApp'ın sözleşme konusu önemliydi. Bütün bunları biz iki bin yirmi bir içerisinde iktidar muhalefet birlikte ele aldık, değerlendirdik. Yeni dönemde de en büyük çalışmalardan bir tanesi dezenformasyonla mücadele olacak. Dezenformasyonla mücadele konusu sadece Türkiye'de değil, dünyada da en önemli konulardan bir tanesi. Örneğin bir orman yangını oluyor. Orman yangınının oluşturduğu acıdan daha büyük bir acıyı maalesef sosyal medya üstünden yapılan çalışmalar ve algı operasyonları oluşturuyor. Bunlara karşı bizim de çalışmalarımız Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde devam ediyor, devam etmektedir. Perşembe günü komisyonumuzda Türkiye Gazeteciler Konfederasyonu gelecek ve internet gazetecilerinin problemlerini, dijital dünyadaki sorunları, taleplerini ve dezenformasyon konusuyla ilgili taleplerini dile getirecek. Yine aynı şekilde Anadolu Yayıncılar Birliği Başkanı da bu anlamda komisyonumuzda gelecek, bilgi verecek.